C H P Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, İpsala'ya bağlı Karaağaç köyünün Türkiye'ye örnek bir köy modeli olduğunu belirterek, burada Türkiye'nin tersine bir durum yaşanıyor. Birçok üretici ve gençler köyünü terk ederken burada ceviz üretim sayesinde gençler köyüne dönüyor dedi.
Burası İpsala Karaağaç Köyü. Ceviz ağaçlarıyla ünlü. Bu köy bin dekar ceviz arazisine sahipti. Orman Genel Müdürlüğü iki B arazisini köye verdi. Köylüler çalıştılar, bin dekar ceviz sahibi oldular. Baktılar, gördüler, cevizi satabiliyorlar. Kendi olanaklarıyla bin dekar daha yaptılar. Şimdi örnek bir köy oldu. Neden mi? Türkiye'deki tüm köylerde neredeyse boşalma var. Köyler kentlere akın ediyorlar. Köylüler kalmıyor, gençler köyde kalmıyor. Ama bu köyde tam tersi bir durum var. Gençler köye gelmeye başladı. Ceviz işinde, budama işinde çalışıyorlar. Önümüzdeki haftada bu cevizleri toplamaya gelecekler. Bu örnek model çoğaltılmalı. Bu köyün bir barajı var. Eğer baraj da devreye girerse daha bir iki bin dekar ceviz dikilecek. Amcalar da çok mutlu. Neden? Çocuklarını görüyorlar. Çocuklarınız her hafta geliyor mu?
Geliyor.
Her hafta geliyorlar, torunlar da geliyor.
Hepsi beraber geliyor.
Ne kadar güzel, sizinkiler de geliyor.
Benim de kardeşlerim geliyor. İstanbul'danım.
İstanbul'a göç etmişlerdi ama şimdi buradalar. İşte örnek bir model. Çalışıyorlar. Çalıştıkça alın terinin karşılığını alabiliyorlar. Sadece yapmamız gereken barajın bir an önce tamamlanması, onların suya kavuşması, cevizin de değerinden satılması. Hem köylerimiz boşalmasın, hem üreticimiz para kazansın, hem de aileler bir arada olsun.